Bataklığın bulanık sularının üzerinde bir çekirge, örümcek kuşu gibi kanatlı yırtıcılara karşı tetikte bekliyor. Ama o ölümü göklerden beklerken altından gelen tehlike onun sonunu getiriyor. Böcek anında hazır yemeğe dönüşüyor ve okçu balığının midesini boylayacak. İki buçuk santim boyundaki bu küçük ama akıllı balık suyu silah olarak kullanarak uzun menzilli bir avlanma tekniği geliştirmiş. Okçu balığı dilini ağzının kenarlarına bastırarak dar bir su kanalı oluşturuyor ve solungaçları yardımıyla bu boşluktan tazyikli bir su fışkırtarak saniyede ikişer metrelik su okları fırlatabiliyor. Oklar bir metre uzaklıktan bile hedefi inanılmaz bir isabetle vuruyor. Ama olay nişan alıp ateş etmekten ibaret değil. Bir okçu balığı suyun dibinden avına baktığında ışığın suda kırılma açısını da hesaplaması gerekiyor. Balığın gözleri ve beyni bir bilgisayar programını aratmayacak hesaplamalar sonucu ışığın kırılma açısını ölçüyor. Bu hesaplamalar sonucu balık nişan alıyor ve okunu fırlatıyor. Ve tam isabet. Okçu balığı tıpkı füze fırlatan minik bir denizaltı gibi yedi kere üst üste atış yapabilecek özellikte. Hatta geçmişte Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait iki denizaltına okçu balığından esinlenilerek isim verilmiştir. Böylesine küçük bir balık için gerçekten de çok büyük bir onur. Ama okçu balığı küçük boyutunun farkını üstün atış gücüyle kapatıyor.